Ömrümüz trafikte geçiyor vallahi.
Kaza mı oldu ne?
Bu saatte kaza mı olur ya?
Saatim vardı yenge. 1,5 saattir trafikteyiz. Tıkandık.
Memlekette buna çare bulacak kimse yok mu?
Hadi trafiğe çare bulamadılar. Bari bizim gibi yolda belde kalan mağdurları düşünen olsun. Ama nerede?
Yolda kalanlar.
Anne midem bulanıyor. Ya kusacağım.
Aman ha sakın kızım. Şoför bey, kese kağıdı bir naylon poşet yok mu?
Abla yok vallahi.
Kese kağıdı.
Hay Allah, ne yapsak acaba?
Benim de migrenim tuttu. Bir ağrı kesici yok mu ya?
Ne gezer evladım? Suyumuz bile yok. Benim de ilaçlarımın saati geldi.
Su.
Anne benim çişim de geldi.
Of, sık dişini kızım, az kaldı yavrum.
Ve 4 hakkında bu 5 kutu içinden ağrı kesici, su şişesi ve kese kağıdını bulursan buradan bu akşam büyük ödül alıp ayrılıyorsun.
Ağrı kesici, kese kağıdı ne ya? Para yok mu? Parayı bulmayacak mıyız?
Tamam işte sen bunları bulunca parayı da bulmuş olacaksın.
Allah buldum. Buldum ya. Kutuların ne işe yaradığını buldum. Şoför abi inecek var. Sağda inecek var. Tabii ya, tabii ya. Hiç akla gelmeyecek ihtiyaçlar bunlardır abi. Evet ya.
Yorgunluktan öldük ama değdi. Çok sevinecek görünce.
Ya bugünün fotoğraflarını Salih amca Şükran teyzeye de gönderin. Böyle yeni evinde dershane kutlaması görünce oğullarıyla gurur duyacaklar. Ah, geliyor, geliyor. Çabuk saklanın, çabuk. Bunlar nerede? Çakmak nerede?
Bende, hadi hadi hadi.
Oh. Oh. İnsanın evi gibi yok ya. Anam aldı şunları taşımaktan be. Lan bu ne ya? Aa, yedi cüceler mi girdi benim evime, ne oldu ya?
Sürpriz!
Allah ne sürprizi, ne oluyor ya?
Gel sevgilim gel. Yeni evini kutluyoruz ve ayrıca bir de...
Eğitim ve öğretim hayatına kaldığı yerden muhteşem dönüşünü.
Hayırdır, sen pek sevinmedin galiba?
Yo, yani çok sevindim. Çok güzel olmuş da.
Hadi kardeşim hadi çıkar dershane makbuzunu, daha onu satacağız hadi.
Dershane makbuzu yok birader.
Nasıl yok?
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi sakın ben daha kayda olmadım deme de Efe.
Şu poşette ne var Efe? Yine kitap falan mı aldın?
Yok, onda daha çok şeyler var ya.
Aspirin, ıslak mendil. Efe bu ne ya?
Onlar benim yeni şirketimin ilk sermayeleri arkadaşlar.
Oğlum sen manyak mısın? Ne sermayesi? Dershane ne olacak peki? Şaka bu değil mi?
Hayır abicim, şaka falan değil. Ben babamın bütün gönderdiği parayı bu yeni işime yatırdım. Yani anlayacağınız dershane falan yok.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada bir
Sevdiğin adama omuz omuza destek vermeye ne oldu? Ha? Ne oldu? Ya arkadaşlar ben size ne yaptım ya?
Ne mi yaptın? Ya sen bize söz vermiştin. Bu hareketine yıktın geçtin Efe ya.
Kuzu sen de mi ya? Ya ben size böyle mi yaptım ya? Ha? Urla'da hayallerinizden vazgeçmeyin diye sizi cesaretlendiren ben değil miydim?
Bizim hayallerimiz dop doluydu abicim. Böyle seninki gibi bomboş değildi.
Ya birader nereden biliyorsun boş olduğunu ya? Ha? Nereden biliyorsun? Benim bugün neyi keşfettiğimi, neyi bulduğumu sen nereden biliyorsun ya?
Bu mu yani keşfin? Islak mendil, aspirin, kağıt mendil bu mu yani keşfin?
Evet, hacı işte hiç akla gelmeyen ihtiyaçlar.
Bak Efe, Hacı Galatasaray'ı kurtardı ama seni bu kafayla bu saatten sonra ne bu proje ne de biz kurtarabiliriz. Artık bitti Efe, anlıyor musun? Benden de bu kadar. Beni ezip geçen adam ben artık hiç tanımam. Yolun açık olsun.
Vay be.
Ya Deniz durur musun? Beğendin mi şimdi yaptın ha? Bazen gerçekten küçük bir çocuk gibi oluyorsun Efe ve hiç büyümüyorsun.
Belki de sizin gibi büyüyüp kirlenmek istemediğim içindir kuzu. Küçük çocuklar arkadaşlarını hiç satmazlar ne de olsa.
Çok bencilsin Efe. Gerçekten çok bencilsin.
Evet öyleyim. Sen ne yapıyorsun kızım ya? Ha? Hadi sen de git. Hadi sen de git. Ne duruyorsun? Sürpriz!
Sürpriz!
Ulan ne sürprizi, ne oluyor ya?
Gel sevgilim gel. Yeni evini kutluyoruz ve ayrıca bir de...
Eğitim ve öğretim hayatına kaldığı yerden muhteşem dönüşünü.
Hayırdır? Sen pek sevinmedin galiba.
Hadi kardeşim hadi çıkar dershane makbuzunu, daha onu ıslatacağız hadi.
Soru bankası. Ya Allah'ım ben içinde para olmayan bankayı ne yapayım ya? O kitaplarda da okudun işte oğlum. Bütün büyük adamlar yalnız değil miydi? Yalnızdı. Hadi bakalım. Hayata kaldığın yerden devam et oğlum Efe. Allah. Su, su.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.